Yanlıştı.
Neydi yanlış olan?
Saat, zaman. Bana söylediğin her şey. Duracak bu saat.
Saati durdurduk diyelim. Zaman duracak mı? Durmayacak. Onu durdurmaya gücün yetecek mi? Yetmeyecek. Hem sen değil miydin? Çalışacak bu saat. Atacak bu kalp diye buraya gelen. Ne oldu şimdi?
Onun gibi bir hain ne saatinin çalışmasını ne de kalbinin atmasını hak ediyor.